İkinci hata türümüz mantık hataları. Programcının kod yazarken yanlış bir çözüm yolu izlemesi, çözüm yolunu izlerken hatalı adım uygulaması veya değer ya da işlem sırasını yanlış yazması gibi durumlarda ortaya çıkan hatalardır. Program kodu derleme veya çalışma sırasında hata vermediği için hatanın farkına varmak zaman alabilir. Bu tür hatalar program kullanıcıya teslim edildikten sonra ortaya çıkacağı için ciddi olumsuz durumlar ortaya çıkabilir. Programda bir mantık hatası tespit edildiğinde eğer hataya sebep olan kod kolayca bulunamazsa programın ilgili bölümü adım adım çalıştırılarak incelenmelidir. Hatanın ortaya çıktığı düşünülen kod satırının hemen öncesine bir bekletme noktası konulur. Bu noktaya kesme noktası ya da breakpoint adı verilir. Normal şekilde çalışan program bekleme noktasına gelince durur. Durdurulan programda o andaki tüm değişkenler ve değerler izlenebilir. Durdurulan program adım adım veya hızlı bir şekilde çalıştırılabilir. Şimdi programımızda kesme noktası kullanılarak bir değişkenin değerinin ne şekilde izleneceğini beraberce inceleyelim. Bir A değişkeni tanımlayalım. A değişkeninin değerini 10 defa artıralım. Ve programımızı bir ile durduralım. Örneğimizde 13. satırın satır numarasının hemen solundaki sütuna gelip faremizle tıklayarak bir kesme noktası koyalım. Şimdi programımızı F5 tuşuyla veya Start butonuna basarak çalıştıralım. Programımız normal şekilde çalışmaya başlayacak. Ardından kesme noktamızın olduğu satıra gelip burada duraklayacak ve bizden yeni bir komut bekleyecek. Bu durumda faremizi herhangi bir değişkenin üzerine götürerek o değişkenin anlık değerini kontrol edebilirsiniz. Söz gelişi A değişkeninin üzerine faremi tutarsam A değişkenimin henüz 0 değerine sahip olduğunu buradan görebilirim.
A değişkeni bu satır henüz çalıştırılmadığı için 0 değerine sahip. Eğer bu satırı çalıştırırsak bu satır gereği olarak A değişkenine 5 değeri aktarılacaktır. İ değişkeninin üzerine faremizi götürürsek böyle bir değişken henüz tanımlanmadığı için değişkenin değerini göremeyeceğiz. Değişkenlerin değerini faremizi değişken üzerine götürerek görebileceğimiz gibi penceremizin altında Watch isimli henüz kapalı olan pencerenin isminin üzerine faremizin sol tuşuyla tıklayarak bu pencereden de değişkenimizin değerini takip edebiliriz. Penceremizi sınırından tutup genişletip daraltabiliyorum gördüğünüz gibi. Name sütununun altına şu anda mavi gördüğünüz satırda tıklayarak buraya değişkenimin ismini yazıp Enter tuşuna basarsam değişkenimin o anda sahip olduğu değeri value sütununda, tipini ise type sütununda görebilirim. A değişkenimi tanımladığım satırın hemen altına faremle tıklarsam buraya da yeni değişken ismi yazabilirim. Ayrıca yine Watch penceresinde bir işlem de yazıp sonucunu görebilirsiniz. Söz gelişi A çarpı 5 artı 3 gibi bir işlem yapmak istersem yine Enter'a bastığımda bu işlemin sonuç değerini, bu işlemin sonucunun tipini bize verecektir. Gördüğünüz gibi Watch penceresinde sadece değişkenlerin değerini takip etmekle kalmıyoruz. Aynı zamanda karmaşık işlemlerin sonuçlarını da buradan hem değer olarak hem de tür olarak izlememize imkan tanıyor. Programımı durdurduktan sonra F10, F11 ya da F5 tuşlarından faydalanarak programımı adım adım ya da hızlı bir şekilde çalıştırabiliyorum. Program kodlarına istenildiği kadar durdurma noktası konulabilir. Program normal şekilde çalışırken bu durdurma noktalarından hangisine sıra gelirse gelsin bekleme durumuna geçecektir. Bekleme noktalarına şart konularak yalnızca bu şartlar sağlandığında bekleme durumuna geçilmesi sağlanabilir. Yine örneğimizde bu sefer 17. satıra bir kesme noktası koyuyorum. Kesme noktamın kırmızı işaretinin üzerine sağ tuşumla tıklayıp Conditions komutunu seçiyorum. Buraya kesme noktası için bir şart belirleyebiliyorum. Önce gördüğünüz açılıp kapanan pencereden isTrue seçeneğini seçip ardından bu kesme noktasının hangi şartta programı durdurmasını istiyorsak o şartı yazıyoruz. Söz gelişi A eşit eşit 6 gibi bir şart koyarsam bu kesme noktası A'nın 6'ya eşit olması durumunda sadece devreye girecektir. Pencerenin herhangi bir yerine tıklayarak ya da Close butonuna basarak yaptığınız işlemi onaylarsanız kesme noktamızın olduğu satırın başında sadece kırmızı bir daire görmeyeceksiniz. Dairenin içerisinde bir artı işareti de göreceksiniz. Artı işareti bu kesme noktasına özel bir durumun ya da şartın bağlandığı anlamına gelmektedir. Bizim özel şartımız ise A değişkeninin değerinin 6 olmasıdır. Şimdi programım çalışırken A değeri 6 olmadığı sürece buradaki kesme noktasını görmezden gelecek. Programımı F5 tuşuyla çalıştırıyorum. Kesme noktam devreye girdi. Peki devreye girdiği anda A değişkeninin üzerine faremi götürüyorum ve bakıyorum, değerinin 6 olduğunu görüyorum. Zaten kesme noktamda A değişkeninin değeri 6 ise devreye girecek şekilde tasarlanmıştı. Shift F5 tuşlarıyla programın çalışmasını durduruyorum. Kesme noktalarında benzer şekilde yine conditions komutu verilerek when changed özelliğiyle bir değişkenin değerinin değişmesi kontrol edilebilir. Bu durumda A değişkeninin değeri değiştiği anda programın kesme noktasını devreye sokacaktır. Yine programı durduruyorum. Kesme noktasında kullanılan özelliklerden bir tanesi de bu sefer sol taraftaki seçeneklerden hit count özelliği. Bu özellikle döngülerde kullanılan bir durum. Buradan eşittir'i seçip 7 değerini koyduktan sonra close butonuna basarsam programı çalıştırdığımda İ değişkeninin 6 olduğu anda döngünün beklemeye geçtiğini görüyoruz. Niçin 7 değil de 6? Çünkü döngümüz sıfırdan başladığı için 7. turda değişkenimizin değeri 6 olacaktır. Eğer döngümüzü birden başlatsaydık ve her seferinde 1 artırsaydık bu durumda i değişkenimizin değeri 7 iken kesme noktam devreye girecekti. Programın adım adım çalıştırılması sırasında kullanılabilecek kısa yollardan bazılarını şu şekilde sıralayabiliriz. F9, kursörün bulunduğu satıra kesme noktası koymak ya da bu satırda kesme noktası varsa bunu kaldırmak için kullanılan kısa yolumuzdur. CTRL tuşuna basılı tutarken F9 tuşuna basarak kursörün bulunduğu satırdaki kesme noktası geçici olarak iptal edilebilir veya önceden iptal edildiyse tekrar aktif hale getirilebilir. CTRL Shift tuşlarına birlikte basarken F9 tuşuna basarsak tüm kesme noktaları iptal edilir. Programımız duraklatıldığında F5 tuşuna basarsak programımız normal hızıyla çalışmasına kaldığı yerden devam edecektir. Shift tuşuna basılı tutarken F5 tuşuna basarsak programın çalışması sona erecektir. F10 tuşu programı adım adım çalıştırır. Kod içinde çağrılan metodlar normal hızda çalıştırılırlar. Yani adım adım çalıştırılan kodların arasında bir metot çalıştırılacaksa o metot normal hızıyla çalışır. Metoddan geri dönüldükten sonra programımız yine adım adım çalışmaya devam eder. F11 tuşu programı adım adım çalıştırır. Kod içerisinde çağrılan metodlar da adım adım çalıştırılırlar. Şimdi programımızın içerisinden bir metot çağıralım. Metodumuzun içerisinde mesela bir döngümüz olsun. Metodumuzu statik yapalım ve main içerisinden çağıralım. Yukarıya da bir değişken tanımlayalım yine.
13. satırımıza bir breakpoint koyalım ve programımızı F5 tuşuyla çalıştıralım. Programı bu satırdan itibaren F11 tuşuyla adım adım çalıştırırsak, bakın şu anda 13. satır henüz çalıştırılmadı. Bu yüzden A değişkenimin içerisinde 5 değeri değil 0 değeri var. F11 tuşuna basıyorum. Şu anda 13. satır çalıştırıldı. A değişkeninde 5 değeri var. 14. satır ise çalıştırılmak için benden komut bekliyor. Tekrar F11 tuşuna basarsam 14. satırdan 18. satırdaki metod 1 isimli metoduma gönderilecek. 19. satırda program hala adım adım çalışıyor. Çünkü F11 tuşuna basıyorum. Metod 1 içerisindeki komutlar adım adım çalıştırılıyor. Keşke daha küçük bir değer koysaydık. Metot sona erdi. Tekrar F11'e bastığımda metodun çağrıldığı yer olan 14. satıra geri dönecek programım. Ve yine F11 tuşuna basarak 14. satırı tamamladım. 15. satır benden komutu bekliyor. Şimdi F5 tuşuna basarak programımı hızlı bir şekilde çalıştırıyorum. Ve programım benden Enter tuşuna basmamı istiyor. Basarak sona erdiriyorum. Aynı işlemi breakpoint ile programım durdurulduktan sonra F10 tuşu ile yapsaydım. Şimdi F5'e basarak programı tekrar başlatıyorum. Bu sefer F11 yerine F10 tuşunu kullanıyorum. F10 tuşuna ilk basışımda 13. satır çalıştırılıyor. Tekrar F10 tuşuna basıyorum. Ve sanki metod 1 tek bir komutmuş gibi hızlı bir şekilde metod 1 isimli metodumu çalıştırıyor ve 15. satıra programım geliyor. Daha sonra yine F11, F10 ya da F5 tuşlarından birine basarak programı devam ettiriyorum.